Merhaba İçtaş, hayırlı yolsuzluklar. Sizin suça eski Bakan Turhan hakkında vermiş olduğum suç duyurusunun son iki maddesinde girmiştim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde yaptığınız yolsuzluğun faiziyle geri alınması ve hak ettiğiniz cezalara muhatap olmanız gerekiyordu. Ama susarak suçlulara destek veren milletimiz sayesinde soygununuza devam ettiniz. Öncelikle size, Bakan Turhan'a ve devleti soydurtmayı marifet bilen KGM'ye karşı yanlışımı düzelteyim. Benim gibi çalışan Sayıştay denetçileri sayesinde yaptığınız yolsuzluğu çok küçük göstermiş olduğumu öğrendim. Şanınıza yaraşır yolsuzluk yapmışsınız. Aferin. 10,3 milyar dolar garantiye rağmen 1,2 milyar dolar yolsuzluk yapmak her suçlunun harcı değil. Ben de hesaplara girince inanamadım. Suç duyurusu ve resmi müracaatlarımla ilgili tek bir haber yapmayan veya yolsuzluğunuzu dile getirmeyen bir millete sağlam vurduğunuzdan kendinizle iftihar edebilirsiniz. 30 Nisan 2019 tarihiyle başlayan yolsuzluğunuz yetmemiş olacak ki ödemeleri ve garanti hesaplanmasını 3 ayda bire düşürme girişiminiz de kabul edilmiş. Susarak sizlere destek olan bu millete en güzel karşılığı vermişsiniz. Donlarına kadar soyun. Taptaze yolsuzluğunuz gündemde nasıl konuşuluyor? Suçunuzu ifşa eden vekil Bakan Karaismailoğlu'na soru soruyor. Karaismailoğlu bir sürü yolsuzluk yaptı. Ellerine belgeler geçti. Avrasya Tüneli'nde halkı dolandıran ilk bakanımız oldu. Ama bunlarla ilgili en ufak bir suçlamada bulunulmayıp ona soru soruldu. Neyse, en azından muhalefet soru sormaya başlamış. Ben de yolsuzluk yapan Karaismailoğlu'na birkaç soru sorayım. Devleti soydurtmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? Yaptığınız yolsuzluklarla garantileri aşırı şişirdiğinizin farkında mısınız? Muhalefetin iktidara geldiğinde bütçeyi ayarlayabilmesi için hukuku uygulamalarının rasyonel tek çözüm haline getirdiğinizi göremiyor musunuz? Yoksa muhalefet maldır, yaptığımız yolsuzluklar kesin öder mi diyorsunuz? 2019 itibariyle 7 işte yapılan yolsuzluk türüne ilaveten YSS Köprüsü'ndeki yeni yolsuzluğu diğer 6 işte de uygulayacak mısınız? Peki yeni yolsuzluğu 2017'den sonra ihale edilen işlerde uygulayacak mısınız? Goya Otoyolu'ndaki yeni yolsuzluğu tekrar Erdoğan'a çıkaracak mısınız? Daha fazla soru sormaya gerek yok ama içimi acıtan bir şeyi ifade edeyim. Otoyol AŞ'ye niye ayrım yaptınız? Hiç yakıştıramadım. Lütfen yeni yolsuzluğunuza diğer işlerdeki tüm yolsuzlukları dikkate alıp ona 3-5 milyar dolar daha fazla verin. Zaman kapsülü yolsuzluklarının 2011'de o işle başladığı ve onda gerçekleşen yolsuzluk türünün Mayıs 2012'de başlayan Avrasya Tüneli'ndeki ile aynı olduğu için Otoyol AŞ'ye sempatim var. Avrasya Tüneli dolandırıcılığının Bakan Yıldırım'ın verdiği imza yetkisiyle yapılmasına karşın ona suçlamada bulunmamışken Bakan Yıldırım net bir şekilde suçlayabilecek olmam şu resimde görünenler ve YSS Köprüsü Sözleşmesiyle başlayan değişimdir. Düşünmeden yolsuzluk yaptığınızdan halkı dolandırma suçunu da işlediğinizin farkında değilsiniz. Not edeyim, zaman kapsülü yolsuzluğunun Mali kısmı ilk kez YSS Köprüsü'nde halkı dolandırmayla başlayacak. Suçladığım tarafların savcılığa gitmesi işime gelir. Yalnız tüm iddialarınızı belgelerle yapın. Çünkü bazı suçların müştekisi olmamın dışında YİD modeli işleri bilen biriyim ve Avrasya Tüneli'nde gerçekleşen zaman kapsülü yolsuzluğunun bilgisini 2013'te almışım. Bunların dışında tereddütte olduğum hususlarla ilgili suçlamada bulunmadığımı da belirteyim. Neyse, belgeleriyle yapmış olduğum suçlamalarda bile basın ve muhalefetin susarak suçlara destek olacaklarını söylenmesine karşın inanmamıştım. Lakin yaşayarak öğrendim. Gerçekleşen suçları birilerine bağlayıp savcı yok mu diye soran, yakınınız olan memurlara ise susmasını, memleketi kurtaramayacağını, herkesin suça karıştığını söyleyen tuhaf bir toplumsunuz. Bu kafanız yüzünden çocuklarınıza kötü bir gelecek bıraktınız. Halbuki birisi suçla mücadele ediyorsa ya da mücadele etme kararı almışsa sizin yapmanız gereken ona destek olmaktır. Savcılar toplumun davranışını bildiğinden görevini yapmıyor. Benim gibi salak olsaydılar görevlerini yapmaya çalışarak harcanırlardı. Bu toplum kimin arkasında durdu da savcıların görevini yapmasını bekliyor? Müteahhitler, kamu görevlileri, bakanlar ve Erdoğan hakkında yaptığım resmi müracaatlarda susarak kimin arkasında durdunuz? Allah'tan Erdoğan'da zafiyet gördüğünüzden bazı yolsuzluklara girmeye başladınız. Şu anda eski SPK başkanının 180 milyon dolarlık rüşvetiyle, saray danışmanıyla falan ilgileniyorsunuz. İyi de YSS Köprüsü'nde sadece geçen yıl gerçekleşen yolsuzluk 200 milyon dolar. Yolsuzlukla ilgili 3 farklı suç duyurum ve bir sürü resmi müracaatım var. Sayıştay'ın sansürlenen raporu da var. Alın, hesaplarını detaylı bir şekilde verdim, videoda çektim. Savcıları göreve çağıracak, yolsuzluğun devam etmemesi için suç kamuoyuyla paylaşacak biri var mı? Yok. Ödemeleri ve garanti hesaplanmasını 3 ayda bire düşürme, yıllık garantinin Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında 3 kez arttırılmasına neden olacaktır. Ödemelerin arttırılan garantiler üzerinden yapılması yüzünden de YSS Köprüsü'ndeki 1,2 milyar dolarlık yolsuzluk bir hayli artacaktır. Doğal olarak bu yolsuzluğa diğer 6 iş ve 2017'den sonra ihale edilen işler de eklenecektir. Sadece KGM'nin işlerindeki kur ve CPI değişiklikleri yüzünden senelik yolsuzluk yarım milyar doları aşacaktır. YSS Köprüsü ve Goy Otoyolu'nun geçen seneki yolsuzluğu 350 milyon dolar. Siz ne yapıyorsunuz? Bu projeler Erdoğan'ın müteahhitlerini zenginleştirme projeleridir ve birindeki yolsuzluk diğerleri göz ardı edilerek düşünülemez. Sizin susmanıza da daha fazla soyulmanıza da artık şaşırmıyorum. Devleti soyanları yüreklendiren sizsiniz. Erdoğan'a, adamlarına, müteahhitlerine laf etmeden önce kendinize bir bakın ve davranışınızı düzeltmeye çalışın. Bu kadar pervasız yolsuzluk yapılması sizin susmanızla, kendinizi düşünmenizle, adalet talep etmemenizle artıyor. Davranışınızı değiştirmediğiniz müddetçe Erdoğan gitse bile daha kötüye gidersiniz. Herhalde geleceğinizi mahvetmeyi tercih etmekte kararlısınız. Hayırlı yolsuzluklar, iyi soyulmalar.